Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Konya ilimizden devam ediyor ve şu an yanımızda sağlık sektöründe hizmetlerini sunan Şenay Hanım bulunuyor. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek? Hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, Doktor Şenay Uysal Sürücü ben. Ee, Konya'da yaklaşık on üç yıldır genel cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Genel cerrahi ile ilgili bütün ameliyatları yapıyoruz. Özellikle anorektal bölge dediğimiz alanda, yani hemoroid, anal fissür yani makat çatlağı, kıl dönmesi, anal fistül gibi hastalıkların lazer teknolojisiyle yaptığımız operasyonlarını tamamlıyoruz. Ayrıca meme hastalıkları ile ilgili hastaların takiplerini, medikal ve cerrahi tedavilerini yapmaktayız. Aynı zamanda mide ve bağırsak hastalıklarının tanısında yoğun olarak kullandığımız, e, gastroskopi, kolonoskopi işlemlerini endoskopi ünitemizde yapmaktayız. Hastalar bu işlem sırasında uyku halinde oldukları için çok da konforlu olmakta. Endoskopi ünitemizde aynı zamanda obezite ile mücadelede hastalarımıza yardımcı olabilecek mide botoksu ve mide balon uygulamalarını da yapmaktayız.
Peki Şenay Hanım, sizin farkınız nedir? Diğer cerrahi uzmanlarından ayıran özellik nedir sizi?
Aslına baktığımızda genel cerrahi uzmanlığında çok da fazla bayan genel cerrahi uzmanı bulmak mümkün değil. E, bu yüzden de hastalarımızın, e, utanarak ertelediği bazı rahatsızlıklarda bayan olmanın da avantajıyla bu hastalarımıza yardımcı olabilme fırsatı doğsun istiyorum. Obezite de önemli bir, e, mevzu ve bu konuda zorlanan hastalarımıza yardımcı bir yöntemden bahsediyoruz. Mide balonu ve mide botoksu. Biz bu uygulamaları da yapıp hastalarımızın daha konforlu kilo vermelerini, daha hızlı kilo vermelerini sağlıyoruz.
Lazer teknolojisi kullanarak hastalarımızı muayene ediyoruz, tedavi ediyoruz Şenay Hanım. E, peki lazer teknolojisi dediğimiz şey nedir? Faydası ve zararı var mıdır?
Lazer teknolojisi ameliyatlarda sıklıkla tercih ettiğimiz dikişlere, kesilere gerek kalmadan kıl dönmesi, hemoroid, anal fistül gibi rahatsızlıkların tedavisinde sadece toplu iğne başı kadar bir aralıktan bu bölgedeki rahatsızlıkları temizleyip iyileştirme şansı sağlayan bir yöntem. Bunun avantajı da hastalarımız çok daha hızlı iyileşiyorlar ve aynı gün içerisinde evlerine dönme şanslarına sahipler.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Ee, Konya Özel Büyükşehir Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Ee, yardımcı olmamız için hastalarımızı buraya bekliyoruz. Aynı zamanda sosyal medya üzerinden Instagram, Facebook e, WhatsApp ve tüm sosyal medya mecralarından da hastalarımız bize ulaşabilirler. Teşekkür ederim.
Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Bahsettiğim konuların çoğu, e, hastaların utanarak, çekinerek ertelediği hastalıklar. Özellikle bu konuda lütfen utanmasınlar, çekinmesinler. Onlar için buradayız. Gelsinler, biz erkenden tanılarını koyup güzelce tedavilerini yapalım.
Değerli izleyicilerimiz, Konya bölgesinde sağlık sektöründe hizmetlerini sunan Şenay Hanım'la birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.